Ulan size Euromatrix getireyim mi lan? Görmek ister misiniz? Kertenkeleleri. Küçükleri ama. Hiç onları da adam gibi YouTube'a da çekmedim. Getireyim mi? Dur bak getireyim. Çok tatlılar oğlum. O story'e çektiğim elimden yiyor. Bak bir görün tipini. Kuyruğuna muyruğuna bakın. Uyuyordu ama uyandırdım. O yüzden biraz renkleri şeydir. Şey olsun istemiyorum. Netle lan. Bu çok uysal. Yani bu gerçekten elimde besleyebiliyorum. Elimden yemek yiyor. Çok güzel handling yaptım buna. Bayağı alıştı. Daha büyüyecek tabii, bebek bu. Diğeri daha sarı ama çekiniyor. Biraz çekingen bir yapısı var diğerinin. Onu da alıştıracağım bir yerde. Bak dur şeyi de göstereyim size. Ne? Leopar Gecko'yu görmüş müydünüz? Leopar değil lan. Fat Tail'ı. Bak bu ısıtıcı pedin üstündeymiş. Sıcacık şu an. Dur kovboy. Ki kaç tane yumurta bıraktı. Bir sürü yumurta bıraktı yani. Bu şey. Fat Tail Gecko. Hakimsiniz bunlara zaten. Sen gülü gülü. Gülü. Tamam lan tamam. Siksin lan. Kuyruğuna zarar gelmesin de gerisi önemli değil.
Sinek mi? Oğlum bunlar çok güzel ya. Yani beslemesi de kolay. Hiçbir zorluğu yok. Bir de size ne getireyim? Peter Parker getireyim. Bu da Peter Parker. Bandit King. Biraz şişmanladı. Yayında mıyım? Lan gibi baksana. Hop bir de gözünü kırptı adam. Tutulmayı pek sevmiyor ama. Küçük küçük küçük. Tamam lan. Tamam sinirlenme. Niye sinirleniyorsun ya? Öküz gibi yiyor zaten. Bu var ya. Dana gibi yiyor dana. Yumurta, mumurta, moryo kurdu, un kurdu, börtü, böcek. Tamam dur götürüyorum. Lan, uyuzluk yapma dur. Kocaman oldu. Bayağı büyüdü. Bu habire kaçan adi. Şu an tabii ölü taklidi yapıyor ama bayağı bayağı büyüdü. Bak. Başka ne getireyim? Daha dolu şey var ya. Bunu bir arkadaşım yolladı ama bunu çok şey yapmamanız lazım. Bunu çok fazla sıkmamam gerekiyor ya da elimde tutmamam gerekiyor. Anam dur zıplama. Derilerinden solunum yaptıkları için. Mik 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 mik. Tamam, bu kadar yeter. <laughs> Tamam dur. Dur. İşte bu var. Oyuncak arkadaşlar. Sonra gidip şikayet edeyim. <laughs> Yok da oyuncak oyuncak. <laughs> Kaç yıldır karınca çiftliğimde gözüküyor lan bu. Deli. Bunu annemi çok korkuttuk bununla hep ya. Bunu hatırladınız mı? Zamanında 6-7 yıl önce Phoenix'in bana yaptığı bilgisayar vardı, yılan konsepti. Onun içinde duruyordu böyle. Keşke bakabilsek ya. Hatırlamayanlar normal arkadaşlar. 6 yıl önce. Yüksek ihtimal birçoğunuz bebektiniz. Abi senin yayınlar adamların tarzı çok iyi. Kim o?
We were on the run, rocking around the clock. Now all we need is right here in front of us.